Yeni bir fonksiyon grubundayız. Bu fonksiyon grubu Google Sheets'in web fonksiyon grubu. Toplam 8 tane fonksiyon var zaten burada ama biz 3 tanesini özellikle kullanacağız. İlk öğreneceğimiz fonksiyonu köprü fonksiyonu. Köprü fonksiyonu seçili hücre içinde bir link yapısı oluşturur ve istenen bağlantıya kullanıcıyı yönlendirir. İçerisinde belirli bağlantı türleri kullanılabiliyor. Bunlar HTTP, HTTPS, Mail to, IM, FTP, Gopher, Telnet ve News. Biz elbette bunlardan en çok HTTP ya da HTTPS'i kullanacağız. Elbette Mail to'yu da kullanabilirsiniz. Mail to'yu kullanarak hızlıca kişiyi mail göndermeye teşvik edebilirsiniz. Şimdi gelin HTTP ya da HTTPS ve Mail to'yu birlikte bir inceleyelim ve köprü fonksiyonu Google Sheets'te nasıl kullanılıyor öğrenelim. C4 hücresine geliyoruz. C4 hücresine bir kere tıkladıktan sonra eşittirle köprü fonksiyonunu açıyoruz. Köprü fonksiyonumuzu açtıktan sonra yapmamız gereken tırnak açmak. Eğer tırnak açmazsak fonksiyon sonucu bize hata olarak dönecek. Bundan dolayı tırnağımızı açtıktan sonra buraya URL adresimizi girmemiz lazım. Ben HTTPS ile başlıyorum. 2 nokta slash slash ve exceloffice.com'u buraya yazıyorum. Bu çok yakında benim açılacak olan internet sitem arkadaşlar. Sizleri de ziyarete bekliyorum. Burada sizinle paylaştığım pek çok konuyu orada da paylaşıyor olacağım. Gerek Excel, gerek Google Sheets, gerek PowerPoint ve gerekse Word işlemlerinizi bu internet sitesini takip ederek kolayca yapabilirsiniz. Şimdi noktalı virgülü koyduktan sonra buraya bir bağlantı etiketi girmemiz lazım. Bağlantı etiketi dediğimiz nedir? Hücre içerisinde bizim göreceğimiz etiket. Buraya Harun Hoca'nın sitesi yazalım. Ve bir de gülücük koyalım. Tırnağı kapattım, parantezi kapattım. Enter'a bastığım zaman karşıma böyle bir yapı geliyor. Biraz üzerinde beklediğinizde bakın internet sitesinin girişinin bir ön izlemesini görüyorsunuz. Tıkladığınızda şu şekilde gitmeyecektir. Çift tıkladığınızda içine girecek. Ondan dolayı yapmanız gereken şey tıkladıktan sonra arkadaşlar aşağı inip buradaki alana tıklamak. Sonrasında zaten görüyorsunuz sizi yönlendirdiğine dair bir ileti attı. Ondan sonra da sizi buraya gönderdi. Şimdi buradan çıkalım. İkinci bir işlem daha yapalım. İkinci işlem için C5 hücresine geldim. Eşittir. Köprü fonksiyonunu açıyorum. URL için tabii ki tırnağımı açacağım. Ardından kopyalamış olduğum YouTube adresimi buraya yapıştırıyorum. Tırnağı kapattım. Noktalı virgülü bıraktıktan sonra tırnak açacağım ve buraya hocanın YouTube adresi diyorum. Bunu dedikten sonra tırnağı kapattım. Parantezi kapattım. Enter'a bastığımda burada da yine böyle bir sonuç alıyorum ki üzerine geldiğimizde sitenin bir ön izlemesiyle karşılaşıyoruz. Benim burada kanala yeni katılacak olan arkadaşları selamlamam var. Eğer hala abone değilseniz, neden YouTube kanalına hala abone değilseniz buyurun gelin oraya da abone olun arkadaşlar. Şimdi bir de mail işlemi nasıl yapılıyor buna bakalım. Bunun için yine eşittirle başlayacağız ve köprü fonksiyonunu açacağız. Yine elbette ki tırnakla devam edeceğiz. Buraya mail to yazıp iki nokta üst üste bıraktıktan sonra canexceldersleri@gmail.com yazacağım. Bu benim mail adresim arkadaşlar. Noktalı virgülü bıraktım. Tırnak açıyorum tekrardan etiket bölümünde. Etiket bölümünde de hocanın mail adresi diyorum. Enter'a bastığımda bu şekilde bir görüntüyle karşılaşıyoruz. Bakın, hemen direkt gönder ya da direkt olarak buradan kişilere ekleyin gibi seçenekler var. Göndermek istediğiniz bir iletiniz varsa e-posta gönder diyerek bana e-posta gönderebilirsiniz. Ayrıntılı görünümü aç dediğiniz zaman şu sağ tarafta bir panel açılacak. Ve buradaki son etkileşimleri de görebiliyorsunuz. Bu ha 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 nedir onu bilmiyorum. Yani çok da profesyonel gözükmüyor. O yüzden biz ne yapmıyoruz, bunu görmüyoruz. Yani yok kabul ediyoruz. Şimdi bunu kapatıyorum. Köprü fonksiyonu bu kadar. Sonraki videoda import HTML fonksiyonunu öğreneceğiz. Import HTML fonksiyonu ile birlikte aslında asıl öğreneceğimiz şey web sitelerinde bulunan tablolar Google Sheets'e nasıl eklenir? Şimdi gelin birlikte öğrenelim.